Ve veda zamanı. Şimdi anlatacağım hikaye gerçek bir hikaye. Galiba ben bunu yayında da anlatmıştım daha önce, öyle hatırlıyorum ama yine anlatmakta bir sakınca görmüyorum. Eğer ikinci kere dinliyorsanız da kusura bakmayın. Dinlemeyenler için anlatmış olayım. Ünlü bir Wimbledon oyuncu Arthur e, Ashe'ın hikayesi, gerçek hikayesi. seksen üç yılında e, kalp ameliyatı sırasında aldığı kan nedeniyle AIDS, AIDS'e yakalanan ve AIDS'ten ölen çok ünlü bir tenisçi. Wimbledon'ı kazanan ilk siyahi oyuncu. E, ölmeden evvel bir röportaj yapıyorlar e, Ashe'le. Diyor ki, ya sizce neden Tanrı sizi böyle bir hastalık için seçti gibi böyle bir şey soruyorlar. Arthur Ashe diyor ki, bakın diyor, her sene elli milyon çocuk tenis oynamaya başlar. Her sene. beş milyonu tenis oynamayı öğrenir. beş yüz bini profesyonel tenis oynamaya başlar. beş yüz bini. elli bini bir şekilde dereceler alır. Bu beş yüz binin içinden. elli bini. beş bini Grand Slam'lere katılır. Sadece elli tanesi, bu elli milyon çocuğun sadece elli tanesi Wimbledon'a katılma onurunu ve ayrıcalığını yaşar. Sadece dört tanesi finallere kalabilir her sene. Dört tanesi yarı finallere. İkisi finale yükselir. Ve ben şampiyon olduğum zaman, Wimbledon'ı kazandığım zaman hiçbir şekilde Tanrı'ya sormadım. Neden ben? Neden beni seçtin diye. Neden ben? Şimdi acı çektiğim için bunu Tanrı'ya nasıl sorabilirim? Neden ben diye. Bazılarımız hayatımızdan memnun değiliz. Değiliz. Kabul edelim. Ancak hayat başka türlü çalışıyor. Hayatın mekanizması başka türlü çalışıyor. Bu dünyadaki birçok insan belki de şu anda sizin şikayet ettiğiniz hayatı yaşayabilmeyi istiyor. Yani bir çiftlikte yaşayan bir çocuk uçakları hayal eder. <laughs> Uçaktaki pilot da çiftlik evini ve eve dönme hayalleri kurar. Hayat böyle bir şey. Biraz karışık. O yüzden galiba keyfinize bakmanız lazım. Hepimizin keyfine bakması lazım. Ve inanın bana, eğer zenginlik mutluluğun sırrı olsaydı, zenginler sokaklarda sürekli dans ederlerdi. Ancak bunu sadece çocuklar yapıyor. Sadece çocuklar. Güzellik, şöhret, ne bileyim ideal ilişkiler getirseydi ünlülerin mükemmel evlilikleri olurdu ama öyle değil, değil mi? Meğerse yanlış biliyorsunuz. Meğerse yanlış biliyormuşsunuz. Yaşayın. Mutlu olun. Ufak şeylerden bile mutlu olun. Büyük şeylerden de mutlu olun ama mutlu olun. Tadını çıkartın.
Anın tadını çıkartın. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.